Merhabalar dostlar, arkadaşlar 30 Ekim 2024 seans açılmadan önce 9.02 geçe Yeoteknoloji Enerji ve Endüstri AŞ'den yeni iş ilişkisi haberi geldi. Hisse arkadaşlar en son Arefe günü, Arefe demeyelim de 29 Ekim bayramından önce arkadaşlar 28 Ekim'de 182 lira 60 kuruştan kapatmıştı. Gün içerisinde 195 lira 50 kuruşu gördü arkadaşlar. Saat 12 gibi. Neredeyse hisse tavana doğru gidiyordu ki tavan arkadaşlar 201 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Bir anda arkadaşlar aşağı saldı ve saat 5'ten sonra arkadaşlar 190 liradan bir anda 186 liraya hızlı bir geri çekiliş yaşadı. Haber güzel, hemen bakalım yeni iş ilişkisi olarak karşımıza ne çıkıyor. Diyor ki Aksa Enerji Company Ghana Limited diye bir haberimiz. Haberi okuyalım. Şirketimiz ile Aksa Enerji Grubu firması Aksa Enerji Company Ghana Limited arasında Gana'da kurulacak doğal gaz çevrim santralinin yüksek gerilim trafo merkezi ve enerji iletim hattının yapımı, dizayn, mühendislik, tedarik, montaj, test ve devreye alma amacıyla 9 milyon 750 bin Amerikan doları arkadaşlar. Bu da kabaca kaç lira yapıyor? Şöyle diyeyim, 300 milyon Türk lirasına yakın veya biraz üzerinde arkadaşlar. Zaten başlıkta yazacağım bunu. Artı KDV bedelle sözleşme imzalanmıştır. Dediğimiz gibi arkadaşlar şirket aslında bugün ciddi anlamda yükselttiydi. Sonra geri çekildi ve %1.86 artıda kapattırdı. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.